Merhaba değerli YouTube alem, merhabalar arkadaşlar. Çaykur Rizespor Fenerbahçe tepki videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, ilk 11'i gördüm ve aşırı derecede çok sinirliyim. Sadece şunu söylüyorum Acun Ilıcalı'ya. 5 milyon euro yedek oyuncu Batshuayi'ye vermem deyip 20 milyon euroyu En-Nesyri'ye yedeklemek nasıl bir duygu? Sadece bu soruyu merak ediyorum. İrfan Can Kahveci Avrupa'da goller attı. Geçen sene prime açtı, bu sene devam eden bir İrfan Can Kahveci neden ısrarla oynatılmaz? Sadece Mourinho'ya bu soruyu soruyorum. 14 milyon euro ve 20 milyon euro Cengiz ve En-Nesyri ilk 11'den daha pahalı. Yedek kulübesinde gelişme var. Bilmiyorum ama Mourinho artık ne yapmak istiyor dedikten sonra haydi diyoruz, kazanacağız. Bunlara rağmen kazanacağız. Önce bir bakayım şu yastık çalışıyor mu bugün? Belki bir yastık dövebiliriz arkadaşlar. Harbiden. Evet, yastığımız <laughs> çalışıyor arkadaşlar. İnşallah bu maçta yastık dövmeyiz. İnşallah diyoruz. Şöyle bir mizah yapalım, sizleri bir tebessüm ettirelim istedim. Çayımızı aldık. Rize çayımızı aldık. Ve çayımızı içe içe gollerimize devam edeceğiz. Yani bugün 2-3 gol bekliyorum. Bugün 2-0 ya da 3-0 kazanacağız. Maç başladı. İnşallah bu çay mideye oturmaz. İnşallah kazanırız. Hadi geçelim. Hadi bakalım, maç başladı.
Halil İbrahim. Akintola. İçeri hazırlığında Akintola.
Lan oğlum lan ne yapıyorsunuz oğlum ya? Hakem Fenerbahçe düşmanlığı yapıyor. Hakem Fenerbahçe düşmanlığı yapıyor. Bütün faulleri Rize'ye verdi. Rengini bu kadar mı belli edersin be kardeşim?
Livakovic.
Abi bak, eskaza gol yemeyin. Gözünüzü seveyim, eskaza gol yemeyin ya.
Fred'e. Fred kaleye baktı. Fred ceza sahası dışından. Gol!
Gol! Fred! Fred! Fred!
Nefis bir Zeki'nin topu aldı.
Onun adı Fred!
İçeride 3 oyuncu var. Zeki'nin 4 oldu.
Lan!
Arka tarafa.
Oğlum tutun lan şunu. Tutun lan şu adamları.
Hemen bir
İyi ki bir gol attık ya.
topu aldı. Kale sahası ön çizgisi üzerine bıraktı.
Tehlikeli geliyor Rize. Ulan bir kere rahat maç izletin bize ya.
Dakika.
Bir kere bize rahat maç izlet. Allah aşkına Mourinho. Fred, Fred, Fred. Ne koymuşsun be kardeşim?
Müdahalede bulunmak istedi ama
Ne koymuşsun? Şu Rize çayından bir yudum çekelim. Rize'den bir yudum çekelim. Şöyle Rize çayımızdan ba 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 ba.
Fenerbahçe Ceza sahası içerisinde oyuncu.
Gerçekten Rize çayı çok iyi geliyor. Haydi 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 bir gol daha gelsin. İkinci yarıya 2-0 başlayalım.
Savunmada Livakovic yaptı ortasını. Savunmanın müdahalesi var. Devam etti şimdi atak.
Vur lan!
Tadic vurdu son anda. Savunmaya çarptı.
Ulan Tadic bir işe yara be kardeşim, bir işe yara ya Tadic ya. At şunu bitir işi ya.
İşte
Daha bunu atamayacaksan neyi atacaksın ya?
Ali Kulov'a çarpan top dışarıda. İkinci gole yaklaşıyor Fenerbahçe.
Ya abi şu İrfan Can Kahveci'yi niye kesiyorsun sen ya? Ne var bu Tadic'te?
Tadic kullanıyor.
Ararız bu pozisyonları. Bak ben size söyleyeyim, bu pozisyonları ararız.
Geldi Fenerbahçe.
Yürü, yürü vur, vur lan!
Karşı karşıya. Dzeko vuruyor. Kaleci Gökhan.
Ya Dzeko bitirdin lan bizi. Bitirdin lan bizi Dzeko, bitirdin lan bizi. Ya bu Dzeko'yu çıkarın be kardeşim.
İsmail vuruyor dışarıya.
Ya arkadaşlar bak geçen sene Sivas, Konya, Lille, Adana, Göztepe, Rize.
İsmail. 7. dakika.
Devam ediyor bu adam kaçırmalara. Kırılma anıdır bu bak pozisyon. Bunu atamayan bir forveti yedekleyeceksin. Bunu atamayan bir forveti yedekleyeceksin. En-Nesyri'ye 20 milyon euro verdiniz yedek kalmak için mi? O zaman İsmail Kartal'ı niye gönderdin? Aynı kadroyla oynuyorsun lan.
Gökhan kurtardı son.
Aynı kadroyla oynuyorsan o zaman İsmail Kartal'ı niye yolladın? Bu golü atamayan forveti yedekleyeceksin lan.
Geliyor Taha'yla. Akin.
Kırılma anıdır. X kazan gol yersek de görürüm sizi.
Djiku kafayla karşıladı. Zekiri.
Yeter artık ya. Vallahi yeter ya.
Ve top önünde Edin Dzeko.
Çıldırıyorum ya. Bu Edin Dzeko sevdası bizi bitirecek. Bu Edin Dzeko sevdası beni bitirecek ya.
Dzeko'nun uzağına. Yatarak müdahale.
Ya arkadaşlar bak haklı bir isyan bu ya. 20 milyon euroya o zaman niye En-Nesyri'yi aldın? Bak Şuay'ı niye gönderdiniz?
Şimdi Akintola.
Karşı karşıya atamayan 2 oldu. Geçen hafta da atamadı karşı karşıya.
Olaboy. İsmail dokundu. Sen Maximin. Ve tekrar İsmail.
Yeter artık ya.
Maç hareketli, tempolu.
Bir rahat maç izleyemedik ya. Çıkar şu 39'luk Dzeko'yu. Jack Toso bundan bir kat daha iyi ya.
Bekledi. Sadece Dzeko var. Turgut Doman ilk 45 dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor.
Evet arkadaşlar ilk 45 dakika bitti. Fenerbahçe Fred'in harika muazzam golüyle 1-0 önde kapattık ama futbol yine bana göre umut vermiyor. Fenerbahçe bana göre çok kötü oynuyor. Karşı karşıya kaldığımız pozisyonda Edin Dzeko yine kaçırmalara devam ediyor. Edin Dzeko ve Tadic sevdası Fenerbahçe'nin başına iş alacak. Bunu da buradan söylüyorum. Tadic bana göre bir el frenidir. Orada İrfan Can ve Nesri'yi ben artık Maximin üçlüsünü ileride görmek istiyorum. Bu Oğuz Aydın'ı neden aldık? Bu Cengiz neden var? Neden oynatılmıyor? Bu soruları Mourinho'ya soruyorum. Hadi ikinci yarıya geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Çaykur Rizespor Fenerbahçe'nin ikinci yarısıyla karşınızdayım. Ben futbolu kesinlikle beğenmedim. Şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Samet Akaydın ikinci yarı girerse de şaşırmayın arkadaşlar. Bunu da ön izlenimi olarak sizlere paylaşmak istiyorum. Bu arada Fenerbahçe atağa kalktı. Gol mu? Yok, değil. Samet Akaydın Panathinaikos'u bitirdi. Milli takımı bitirdi. Geçen sene Fenerbahçe'yi yaktı. Fatih Terim'i yaktı. Milli takımı yaktı. Adam gelecek bir de Mourinho'yu yakacak. Samet Akaydın'ın Samandıra'ya gelmesi bile hatayken Panathinaikos'tan sonra bu adamı yollamamız gerekirken şu anda bu adam belki de ikinci yarı Fenerbahçe'ye kurtarıcı olarak mı girecek? Girerse şaşırmayın. Yine söylüyorum, Mourinho'yu da çözdüm. 72'de 70'te Dzeko değişikliği Nesri, 84'te Cenk Tosun değişikliği, İrfan Can değişikliği ne zaman gelir bilmiyorum. Samet değişikliği gelebilir. Hadi bakalım ikinci yarıya geçelim.
Girdi. Dzeko ceza sahasında.
Vur!
Dzeko ve gol!
Gol!
Dzeko!
Offside yok değil mi?
53.
Bu kadar basit Edin Dzeko.
Ceza sahasında mükemmel bir gol.
İşte bunları yap edin ya. Bunları yap edin Dzeko.
Edin Dzeko.
Bu kadar basit. Bu kadar. Bu kadar.
Dakika 53 Edin Dzeko.
2-0 rahatladığımız gol. Tabii 2-0'a da rahatlamayız. Bir gol daha gelmesi lazım. İlk dakikada gol geldi. Edin Dzeko.
Böyle söylüyor. İşte bu paslaşmalar. Dzeko böyle hareketlendi.
Nasıl attı lan onu, bir daha izleyeyim. Ben Maxi vurdu sandım.
Sol ayağının içiyle köşeye bırakıyor. Topu alana gidiyor.
Edin Dzeko bak çok kızdırıyorsun beni Edin Dzeko. Çok kızdırıyorsun. Adam kolay atamıyor, zoru atıyor lan. Zoru atıyor lan.
Offside
Zor bir pozisyonu gole çeviriyor. Ama yine söylüyorum, En Nesyri'nin girmesi lazım. Bu takımın birinci forveti, yine arkasındayım yorumlarımın, En Nesyri'dir kardeşim.
Güler.
Bu kadar basit.
Saint-Maximin önü boşalttı. Saint-Maximin vurdu dışarıya.
Maxim neler yapıyorsun lan sen Maximin?
Alan Saint-Maximin.
Durduramıyorlar. Durduramıyorlar. Müthiş bir adamsın sen kardeş. Müthişsin, müthiş. Müthiş. Çok can yakacaksın.
Dışından atılan şut. Saint-Maximin pasını verdi. Fred çaprazda. Fred vuruyor.
Mükemmel bir gol Fred. Hoş geldin Fred diyoruz. Onun adı Fred, Fred, Fred.
Fenerbahçe taraftarı. Yine Fred.
Harikasınız, harika.
Fred'in gecesi.
Neler yapıyorsun abi? Maximin'i durduramıyorlar. Mükemmel asist. Fred son noktayı koydu. Bu kadar basit.
Dakikada gol.
Bu kadar basit.
Fred 60. dakikada. Farkı 3'e çıkaran golü böyle atıyor. Fred, kaleci Gökhan
Hadi bakalım Rize Çaylar Fenerbahçe'den.
ve Fenerbahçe Rize deplasmanında farkı 3'e çıkarıyor.
Bu gollerle birlikte Çay dayı geliyor ha. Bu gollerle birlikte Çay dayı geliyor.
Zekeriya oyundan alındı.
Çok iyisiniz.
Bıraktı. Tadic'e kaleye baktı. Tadic.
Vur! Vur!
Fred kaleye doğru.
Hat-trick! Hat-trick, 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 Fred, hat-trick! Hat-trick!
Yaptı.
Onun adı Fred, Fred, Fred!
Dakika.
Bir adam bu kadar mı fark ettirir? Hat-trick, hat-trick, hat-trick!
Livakovic.
Mükemmelsiniz çocuklar!
Fred'in gecesi.
Mükemmelsiniz çocuklar! Harika bir paslaşmalar. Tadic offside yok.
Dzeko vurdu.
Yine Dzeko kaçırıyor. Her zamanki gibi yine Dzeko kaçırıyor. Yine Fred. Yine Fred, yine Fred, yine Fred.
Ve skor 4-0.
Güzel, güzel. Çok iyisiniz. Devam, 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 devam.
Tadic içeride. Tadic kale sahasına. Sert orta savunma.
Oo, ne oluyor lan? Ne oluyor? 5 oldu 5.
Ekranlarınızda.
Neler yapıyoruz? Yağmur gibi yağıyor Fenerbahçe.
Görmediyse maçta gönderiyor.
İşte bu.
Fenerbahçe.
Kendi kalesine attı. Kendi kalesine attı Tadic. Güzel kesti o. Ya o atmasa zaten arkadaki Szymański o.
Topu bulunmak isterken
O atmasa arkadaki kral atıyor.
kendi
Güzel oldu, güzel. Gol yağmuru devam ediyor. Rize'de liderliğe oturuyor Fenerbahçe. 5 oldu 5.
Dolan Rize'de maç bitti diyor sevgili futbol.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir skor 5-0 ve maç fazlasıyla liderlik koltuğuna oturuyoruz. İnşallah o koltukta oturmaya devam edeceğiz. İlk yarı kötü bir futbol ama ikinci yarı gelen gollerle açılan bir Fenerbahçe. İkinci yarı daha iyi oynadığımızı düşünebilirim ama yine söylüyorum, İrfan Can, Maximin ve En-Nesyri'yi artık bu takımın ilk 11'inde görmek istiyorum. Fred'in yıldızlaştığı bir maçtı. Tebrik ediyorum takımımı, tebrik ediyorum Mourinho'yu. Evet beyler, sizlerden bol bol yorum ve like bekliyorum. Hepinizden bol yorum ve like arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki tepki videosuyla görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.